PesTurk YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bire geçtiğimiz zaman takaslık oyuncularla kimleri takas yapmalıyız? Yani PES iki bin yirmi birde kadromuzu neye göre kurmalıyız? Bunu konuşacağız. Bununla ilgili çok soru geliyordu. Santraforları kimi koymalıyız? İşte defansif orta saha, göbek oyuncuları, ofansif orta saha, stoperler ve kaleci tercihlerini neye göre yapmalıyız? PES iki bin yirmi birde çünkü bazı şeyler değişti. Bunların üzerine konuşacağız arkadaşlar. Ama her şeyden önce e, çok sorulan bir soru var. PES iki bin yirmi bir ne zaman çıkıyor? Bu sorunuzun cevabını vereyim arkadaşlar. Şimdi bir duyuru vardı, ona geçelim. Bakın Konami'nin kendi sitesinde mobil ile ilgili şöyle bir duyuru vardı arkadaşlar. Diyor ki PES iki bin yirmi birde en yeni verilerle oynayın. Yani PES iki bin yirmi bire geçtiğimiz zaman güncel verilerle oynayın diye bir duyuru gel-, geldi. Burada da şunu söylüyor. Bunların bazıları yirmi iki on yani yirmi iki Ekim tarihinde çıkması planlanan veri paketinde güncellenecektir diyor. Yani yirmi iki on tarihinde bir veri paketinin güncelleneceği bilgisi var. Daha detaylı bilgiler için de PES iki bin yirmi birin yeni sitesini yönlendirmiş. Peki neden yirmi iki on tarihinde bir güncelleme var? Belki de, e, burada sadece bir güncelleme olacak ama PES iki bin yirmi bir gelmeyecek gibi düşünebilirsiniz. Hemen ana ekranımıza geri dönüyoruz. Bakın yirmi ikisinde güncelleme gelecekti ama bir de böyle bir duyuru var. Diyor ki burada da eFootball PES iki bin yirmi bir Ekim ayında mobil yayınlanmadan önce verilerinizi bağlamayı bizi davet ediyor. Yani Ekim ayında mobilde yayınlanacağı bilgisini burada vermiş. yirmi iki on tarihinde bir güncelleme varsa ve Ekim ayında yayınlanacaksa demek ki Ekim ayının yirmi ikisine doğru bir güncelleme gelecek. Bu da PES iki bin yirmi bir güncellemesi olacak, olacağını biz varsayıyoruz. Peki neden yirmi ikisi? Yani niye ayın sekizi değil atıyorum? Niye atıyorum ayın başında değil de ben yirmi ikisinde olduğunu düşünüyorum dersiniz de onun da cevabı şurada. Bakın burada da diyor ki Ekim sonunda mobilde gelecek olan eFootball PES iki bin yirmi bir mobil diyor. Yani Ekim'in sonunda gelmesi bekleniyor arkadaşlar. İşin özü bu. Ekim ayının sonunda yirmi ikisi olabilir ya da ondan bir hafta sonra olabilir ama ben yirmi ikisinde gelen veri paketiyle beraber bu güncellemenin geleceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz sezon update olarak geliyor PES iki bin yirmi bir. O yüzden yirmi iki Ekim tarihi bizlere alttan alttan duyuruluyor. Tam bir net şu tarihte çıkacak denmese de gelen bilgilendirmelerden biz bunu anlıyoruz arkadaşlar. Sizin de aklınızda olmuş olsun. Bu soruları bu şekilde cevaplamış olayım. Ancak şöyle şeyler de olabilir. Geçen sene arkadaşlar, belki geçen sene bilmeyenler, e, bu sene başlayanlar bilmiyor olabilir. iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yine bu şekilde Ekim ayının sonu gibi çıkacağını söylemişlerdi ama bazı nedenlerden dolayı geciktiğini, ertelendiğini duyurdular arkadaşlar. Böyle bir ayrı duyuru geçtiler. Yine öyle bir duyuru yapabilirler. Ekim sonunda dedik ama işte elimizde olmayan sebepler diye bir bahaneler uydurup bir hafta falan öteleyebilirler. İnşallah öyle bir şey olmaz.
P E S D B nokta net diye biliyorsunuz bir internet sitesi var. O site üzerinden sizlere hangi oyuncuyu nerede oynatmalıyız ya da ben kimleri tercih edeceğim onları yorumlayacağım arkadaşlar. Ee, şu an böyle bir varsayım kadro çizdim. Şimdi yorumlamaya geçelim. Evet, herkesin vazgeçilmezi olduğunu düşündüğüm Mbappe nadir oyunculardan doksan bir seviyeden doksan sekiz seviyeye kadar yükselebilen çok güzel bir oyuncu arkadaşlar. Ee, hem doksan dokuz hızı hem doksan dokuz hızlanması var. Şimdi Mbappe zaten benim santrafor hattında en sevdiğim isimlerden bir tanesi. Neden peki seviyorum ben bu oyuncuyu? Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Mbappe bir kere fırsatçı golcü ve gole giden atak özelliklerini taşıyan dediğim gibi nadir oyunculardan. O yüzden e, bu oyuncuyu santrafor hattında kullanmayı devam edeceğim ben. Zaten kullanıyordum. Devam edeceğim. Neden peki bunu söylüyorum? Belki kanalıma yeni abone olanlar, yeni, yeni izleyenler olabilir. Şimdi arkadaşlar birazcık size bunlardan bahsedeyim. Mesela fırsatçı golcü ne demek? Kurnaz ne demek? Hedef adam ne demek? Ya da gole giden atak ne demek? Şimdi bunları bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunlar oyun tarzı. Oyun tarzları şu demek. Fırsatçı golcü demek. Siz atağa çıkarken kendisini son golü atacakmış gibi konumlandıran kişidir fırsatçı golcü özelliği olan bir oyuncu. Ya da mesela bir topa vurursunuz, kaleciden seker, fırsatçı golcü oyuncu o golü atmak için koşar. Yani onun fırsatını sürekli kollar anlamında olduğu için fırsatçı golcü ismi konulmuş. Hedef adam ne demek mesela? İbrahimovic atıyorum, hedef adamdır. Onun gibi insanlar. Hedef adam da şu demek arkadaşlar. Siz atağa çıkarken hedef adam olan oyuncu sizin verkaç yapmanız için kendini size doğru yaklaştıran ve verkaç yaparken, e, sırtlayıp rakibi size destek çıkan oyuncu demektir arkadaşlar. Yani ileri doğru koşmaz ona ara pas atın diye. Pas at diye size doğru yaklaşır ve verkaç yapmanıza yardımcı olmaya çalışır. Bir de kurnaz var. Kurnaz da mesela Romario gibi, Lukaku gibi isimler. Kurnaz da fırsatçı golcü ile hedef adam oyuncuların karması da arkadaşlar. Yani duruma göre kendini kurnaz bir şekilde yönlendirir. Siz atak yaparken eğer kendisi tekli santraforsa uzun toplarda falan ileri koşar. Ancak ikili atak yapıyorsanız kendini hedef adam olarak konumlandırır ve size doğru yaklaşır. Bu tarz durumlar için mesela siz sürekli uzun ara pasları ya da bir adamınıza geldiğinde diğerine ara pası bırakıyorsanız kurnaz ya da hedef adam oyuncu seçmemeniz lazım. Fırsatçı golcü seçmeniz lazım santrafor hattında. Ama ben üçlü santrafor oynuyorum. Atıyorum sağda Salah, işte solda Mane ile oynuyorum. Göbeğe kimi koymalıyım derseniz, şimdi verkaç yapıp Salah ve Mane'yi kaçıracaksınız. Ortaya fırsatçı golcü bir oyuncu koymanız sizin için çok doğru olmayabilir. Oraya hedef adam birisini koyabilirsiniz. Ya da kurnaz bir oyuncu, Lukaku gibi bir adam koyabilirsiniz. Aklınızda olsun. Aradaki fark bu. Ben neden Mbappe'yi tercih ediyorum? Çünkü ben arkadaşlar ara paslarıyla gol atan bir oyuncuyum. Verkaç yapıyorum. Ara pasıyla öne bırakıyorum. O yüzden fırsatçı golcü olması benim için önemli. Diğer bir kısım ise gole giden atak ne demek? Gole giden atak da arkadaşlar şu demek. Siz atağı yaptığınız zaman size doğru hiçbir zaman yaklaşmayacak. Sürekli arkalara koşu yapacak. Mesela siz defanstasınız. Defans bir oyuncu uzun top yaptığı zaman eğer ki oyuncunuzun gole giden atak özelliği varsa sürekli top arkaya gidecekmiş gibi kendini atakları o şekilde konumlandırır. Bazı arkadaşlar şey diyor, bilgisayar oyun tarzları demek. Şimdi bilgisayar oyun tarzı şu demek değil arkadaşlar. Siz bilgisayara karşı bunu bıraktım sim modunda mesela. Ben oynamıyorum. Bilgisayar oynuyor, o zaman böyle oynuyor gibi düşünmeyin. Böyle bir şey değil bilgisayar oyun tarzı. Bilgisayar oyun tarzı şu demek. Top bu oyuncuda değilken bu oyuncu nasıl davranacak anlamına geliyor. Yani atıyorum çıkıyorsunuz Van Dijk'ta top. Van Dijk'tayken bu oyuncu ne yapacak? Çılgın koşu yapıp koşacak demek. Hızlanan mermi demek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde atak yapacak. Ve gole giden atak özelliği var. Sürekli arkaya koşacak gibi yorumları var. Taktikçi de arkadaşlar belli taktikleriniz varsa oyun içerisinde bunlara ayak uydurur demek. Mobilde bu tarz taktikler çok yok. Genelde P S dörtte var bunlar. O yüzden mobilde çok kullanışlı bir ayar değildir ama dediğim gibi gole giden atak özelliği burada çok önemli. O yüzden Mbappe'yi ben vazgeçilmez olarak tercih ediyorum. Yine yorumlayayım, birkaç özelliği daha yorumlayayım isterseniz size. Anında şut özelliği özellikle santraforda, tekli santrafor oynuyorsanız kesinlikle olması gereken bir özellik arkadaşlar. Çünkü top size geldiği anda biliyorsunuz zaten ikili markajla defanslar üzerinize doğru koşuyorlar. Yani az gerisin şut çekeyim derken o topu kaptırıyorsunuz. Eğer ki anında şut özelliği varsa Ronaldo'da olduğu gibi daha defans size yaklaşmadan pası alır almaz şut çıkartabiliyor bu oyuncular. O yüzden santrafor hattında özellikle bu tarz oyuncuları bulundurmanız sizler için kıymetli olabilir. Uzaktan şut özelliği Mbappe'de yok ama mesela ofansif orta sahaya geldiğimiz zaman onun üzerinden de koşacağız. Mesela olması çok kıymetli. Eğer çalım atabiliyorsanız içe sektirme, e, bu tarz özellikler de kıymetli ama çalım atmak gerçekten zor arkadaşlar. Yani oynayanlar vardır. Bilgisayara karşı atabilirsiniz ama e, gerçek bir oyuncuya karşı online maçlarda ikili markajlarda falan çalım atmak o kadar kolay değil. Çift vuruş diye bir özellik var arkadaşlar. Bu çift vuruşu da yorumlayayım size. Bazen e, duyuyorsunuzdur spikerlerden. Top gelir. Top geldiği zaman oyuncu sağ ayağıyla düzeltir, soluyla vurur mesela. Mesela bunlar da kıymetli özellikler arkadaşlar. Çift vuruş özelliği aklınızda olsun. Şimdi bir sonraki oyuncuya geçelim. Mbappe dediğim gibi benim birinci santraforum olarak kenara koydum. İkinci isim de Aubameyang arkadaşlar. Aubameyang da biraz önce bahsettiğim özellikleri taşıyan bir oyuncu. Yine tekrar anlatmayacağım. Fırsatçı golcü ve gole giden atak özelliği var. Hız ve hızlanması çok iyi. Ancak tabii ki dezavantajları var Aubameyang'ın. Mbappe'den farklı olarak. Ne bu dezavantajı? Fiziksel teması biraz daha düşük. Dengesi biraz daha düşük. Neden bunlar önemli? İkili mesela siz atağa çıkıyorsunuz. Van Dijk size bir omuz attığı zaman mesela dengesi bozulabilir. O yüzden e, Mbappe'den sonra ikinci isim olarak Aubameyang'ı koyuyorum.
Üçüncü isime bakalım isterseniz. Üçüncü isim de Timo Werner arkadaşlar. Werner de yine fırsatçı golcü ve gole giden atak özelliklerini taşıyor. Hız doksan yedi, hızlanma doksan dokuz, ofansif farkındalık doksan iki. Gayet güzel. Fiziksel temas ve denge mesela Aubameyang'dan daha iyi. O yüzden güzel işler yapacak gibi duruyor. Pozisyon takip özelliği var. Bu pozisyon takip özelliğini size Kante'ye geldiğinde anlatacağım. Şimdi dördüncü isme bakalım. İsterseniz dördüncü isimde sürpriz bir isim olacak arkadaşlar. Richarlison. Çünkü artık Rashford'un yerine Richarlison alacak arkadaşlar. Richarlison e, santrafor özelliği var. E, sol açıktı biliyorsunuz. Sol açıktan santrafora geçti arkadaşlar. Santrafor olduğu için artık fırsatçı golcü ve gole giden atak özelliklerini taşıdığı için hız ve hızlanması biraz düşük kalıyor. doksan dokuzlardan doksan üçlere düşüyor ama bence sürpriz bir isim olacak. seksen dört seviyeden doksan ikiye çıkıyor. Bunun şöyle bir avantajı da var arkadaşlar. Maliyeti düşük olacak. Yarın bir gün biz bu oyuncuyu yedeklere koyduğumuz zaman e, maliyeti düşük kalacağı için bizlere, bizi güzel fırsatlar sunabilecek açıkçası. Yine fiziksel teması ve dengesi seksenin üzerinde olduğu için güzel. Zayıf ayak yetenek kullanımı dört mesela. Bu çok güzel. Yani bu adam sağ ayaklı bir oyuncu ama soluyla da güzel şutlar çıkartabileceği için mesela bunu sağda oynatabiliriz santrafor olarak. Ama benim için en büyük özelliği yedeklerde kullanacağım için maliyetin düşük olması. Çünkü biliyorsunuz belli bir süreden sonra maliyet sıkıntıları çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Richarlison dediğim gibi Rashford'un yerini tutacak PES iki bin yirmi birde benim için sürpriz bir isim olmuş oldu. Bir de Martial var ee, yine Manchester'dan ama bakalım ikisinden birisi arasında karar vereceğiz. Beraber değerlendiririz arkadaşlar sizlerle birlikte. Onun özellikleri de Richarlison'a çok yakın. İkisi arasında çok kararsız kaldım ben açıkçası. Bir sonraki de sürpriz isim Haaland arkadaşlar. Neden sürpriz oldu diyorum. Yani tabii ki herkes iyi olacağını bekliyordu ama ben mesela hız ve hızlanmasının bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Efsane yapmışlar. Yani hızı doksan sekiz, hızlanması doksan iki, fiziksel teması doksan beş adamın. Yani şut gücü falan doksan sekiz artı uzun mesafe şut çekebilme özelliği var. Yani uzaktan yapıştır, ikili markaja girsin omuzla, bayağı iyi yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi. Ben çok beğendim Haaland'ı. Haaland'ı da kullanacağım. seksen üç seviyeden doksan dörde çıkıyor. Bu da çok iyi. Neden çok iyi diyorum? Çünkü seksen üç seviyeden çıktığı için maliyeti düşük arkadaşlar. Biz bu oyuncuyu yedek olarak kullan-, kullanabileceğiz. Bir de şöyle bir özelliği var. Bu adam süper yedek özelliği var. Yani siz bu adamı yedeklerde tutup altmışıncı dakikadan sonra alırsanız ekstra iyi oynayacak demek. Yani şutu falan kaçırma şansı hiç olmayacak gibi bir durum oluyor. Şeyi kötü. Bitiriciliği doksan beş, ofansif farkı doksan üç ama mesela top sürme hızının ben biraz daha yüksek olmasını izler, isterdim. Adam çünkü hızı doksan sekiz, top sürümü doksan beş falan seksen beş kaldığı için belki orada biraz kötü olabilir ama olsun. Ben güzel işler yapacağına inanıyorum. Test edeceğiz. Sol ayaklı bir de sağ santrafor olarak kullanacağım ben. Çok iyi işler yapacağına inanıyorum. Kullanacağım alanda arkadaşlar. Beraber PES iki bin yirmi birde testini yaparız.
Benim şu anlık santrafor hattım böyle. Şimdi göbeklere gelelim. Kante bildiğiniz gibi benim sevdiğim isimlerden bir tanesi. Tam orta saha olmuş Kante. Yok ediciydi biliyorsun. Peki yok edici ne demek? Tam orta saha ne demek? Bunu da hemen sorabilirsiniz. Hemen onu da açıklayayım. Yok edici arkadaşlar sizin koyduğunuz pozisyonda durur. Önünde bir defans, yani siz ataktayken atağa çok katkıda bulunmaz. Rakip size doğru yaklaştığı zaman yok edici özelliği olduğu için defansif özelliklerini koyar ve gerekirse rakibi düşürür arkadaşlar, o topu alır. Ancak tam orta saha şu demek arkadaşlar. Hem atak esnasında atağa destek ver, hem defansa yaparken de defansa destek ver. Yani her iki tarafa da destek veren bir oyuncu demek tam orta saha oynama tarzı. O yüzden güzel olmuş Kante'nin tam orta saha olması. Dezavantajı ne? Artık Kante öyle ikili markajlarda şapur şupur yere kayıp da topu alamayacak. Aklınızda olsun. Fiziksel teması zaten düşüktü. seksen iki idi. O yüzden eskisi kadar defansif özellikleri yüksek olmayacak arkadaşlar ama tam orta saha olduğu için ataklara daha çok destek verecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Defansif özellikleri falan zaten gayet güzel. Top kazanması doksan yedi, agresiflik doksan altı. Agresiflik ne demekti arkadaşlar? Agresif olması demek değil. Top kazanma isteği demekti. Top kazanma isteği gayet yüksek. O yüzden yine güzel defansif işler çıkartacağını Kante'den bekliyorum. Ee, pas özellikleri zaten iyi. İkinci isim de Henderson arkadaşlar. Liverpool'un bildiğiniz gibi yıldızı. O da tam orta saha özelliği var. Yine aynı şekilde atak yaparken ataklara destek vermesi, defansta defanslara destek vermesi güzel. Formunun yedi olması ekstra güzel. Form ne demekti arkadaşlar? Form birden sekize kadar olan bir şey. sekiz olan bir oyuncunun düşük performanslı oyuna çıkması e, az ihtimal demek. Atıyorum beş olan bir oyuncunun düşük performanslı çıkması daha fazla demek arkadaşlar. O yüzden formun yüksek olan bir oyuncunu kullanmak bizim kadrolarımızda her zaman daha iyi. Henderson da ikinci göbek oyuncumuz oldu. Üçüncü göbek de Allen arkadaşlar. Allen da gayet defansif özellikleri yüksek bir kaliteli bir oyuncu. Tek dezavantajı formunun beş olması. Biraz önce bahsettiğimin tam tersi arkadaşlar. Onun dışında defansif özellikleri gayet iyi. Yine tam orta saha. Top kesme özelliği var. Pozisyon takibi özelliği var. Pozisyon takibi ne demek arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Topu kaptırdığı zaman geri almak için istekli olması demek arkadaşlar. Yani aklınızda olsun, göbekte mesela siz atağa çıkarken topu kaptırdınız. Mesela Kante'de var bu özellik, Werner'de var bu özellik, işte bazı oyuncularda var, Allen'da var bu özellik. Topu gidip hemen kapar, önde baskı yapacaksanız pozisyon takibi olması gayet iyi arkadaşlar. O yüzden Allen'ı da üçüncü isim olarak yazıyorum. Göbek oyuncusu olarak kullanabiliriz kendisini. Aklınızda olsun sizlerin de. Belki yedeklerde kullanabiliriz Allen'ı. Son isim de Zobnin arkadaşlar. Zobnin diğerlerinden farklı olarak yok edici özelliği var arkadaşlar. Yine defansif özellikleri gayet iyi. Fiziksel teması bu kez seksen dokuz. Kante ve Allen'a göre daha iyi. Defansif özellikleri dediğim gibi yüksek.
Özelliklerine baktığımızda da e, ara pası verme, tek pas, e, adam markajı gibi özellikleri var. Bu kurnazlık konusunu soran arkadaşlar oluyor. Onu da cevaplayayım arkadaşlar. Kurnazlık böyle çok kurnazca hareketler yapmak değil. Hakemi kandırmaya yönelik hareket yapmak. Mesela ikili markajlarda bir, an, bir anda oyuncunuz böyle yüzünü tutarak kendini yere atıyor ya. İşte o kurnazlık özelliği. Mesela bu genelde santraforlarda var. Aklınızda olsun. Yani çevirisi birazcık yanlış. Gamership normalde İngilizcesi. E, yanlış çevirmişler. Kurnaz olduğu anlamına gelmiyor. Hakemi kandırmaya yönelik hareketler yapıyor. Bunun için özel bir şey yapmıyorsunuz. Kendini otomatikman yere atıyor. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Son isimde Zoblin yazıyorum. Şimdi gelelim ofansif orta sahaya. Biliyorsunuz benim vazgeçilmezim Cristiano Ronaldo zaten. Cristiano Ronaldo'yu ben ofansif orta saha olarak kullanmaya devam edeceğim. Özelliklerini anlatmıyorum arkadaşlar. Adamda zaten yok yok. Her şey var. Verimli kanat özelliği şu demek. Kendini mümkün olduğunca ileride tutması demek arkadaşlar verimli kanat. Gerici kanat göbeğe de desteğe gelir. Verimli kanat göbeğe desteğe gelmez. İleride durur arkadaşlar. O yüzden ben ofansif orta saha olan oyuncumun ileride durmasını istediğim için verimli kanat oyuncularını ofansif orta saha olarak kullanıyorum. En iyi verimli kanat oyuncusu da zaten Ronaldo. Belki Sancho gibi isimler de burada artık olabilir. Richarlison gibi isimler de olabilir ama Ronaldo'nun arkadaşlar fiziksel teması doksan. Yani şut gücü falan doksan beş. Bu adam uzaktan şut çekiyor. Anda şut özelliği var. Her şey yapıyor yani. Gol. O yüzden Ronaldo'dan ben ofansif orta saha olarak çok vazgeçeceğimi düşünmüyorum. Aklınızda olsun. iki bin yirmi birde de ben Ronaldo'yu ofansif orta saha olarak kullanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tabi normalde Ronaldo'nun ofansif orta saha özelliği yok. Onun için e, pozisyon takviyesi basmanız gerekiyor. Pozisyon takviyesi basacağım, aklınızda olsun. Şimdi Messi de aynı şekilde ofansif orta saha olarak değerlendirilebilen bir isim. Messi de arkadaşlar pozisyon takviyesi basmamız gerekecek ofansif orta saha olması için. E, yaratıcı oyun kurucu olmuş. Eskiden gerici kanattı Messi. Messi de arkadaşlar yaratıcı oyun kurucu olduğu için artık ofansif orta saha olarak değerlendirilebilir. E, çünkü özellikleri zaten muhteşem. Yani tartışılmaz Messi'nin özellikleri. Messi'nin tek dezavantajı neydi arkadaşlar? Fiziksel temasının düşük olması. Yani dengesi çok iyi. Top sizdeyken doksan dokuz dengeli bir oyuncudan kolay kolay top alamazsınız. Sizi sırtlar arkasında. Denge bu demek. Dengesi bozulmaması anlamına geliyor. Ancak rakipten top alırken Messi defansif özellikleri çok iyi olmadığı için ataktayken, yani rakip atağa çıkarken ileride önde baskıyla top alamıyor. Ronaldo alabiliyor. Ancak artık yaratıcı oyun kurucu olmuş. O yüzden Messi'yi ben ofansif ortası olarak deneyeceğim. Bakalım neler yapacak. Göreceğiz beraber. Ee, ancak ben Messi'yi ikinci sıraya koyuyorum ofansif ortası olarak Ronaldo'dan sonra kullanmayı düşünüyorum. Çünkü pas özellikleri alçaktan pas doksan üç, yüksekten pas doksan dokuz, şey doksan dört. Ofansif farkında da top sürmesi zaten bunlara girmiyorum. Oyunun en iyi, en iyisi doksan sekiz seviye oluyor. O yüzden Messi'yi ofansif ortası olarak bu sene deneyebiliriz. Bakalım.
Üçüncü isim arkadaşlar Neymar. Neymar da biliyorsunuz o da aynı şekilde Messi gibi yaratıcı oyun kurucu ama çalım özellikleri çok iyi ve falsosu da muhteşem. O yüzden Neymar'ı da burada yine tercih edebilirsiniz. Üçüncü tercihim benim ofansif orta sahada Neymar arkadaşlar. Çok üzerine anlatmıyorum. Bakmadan pas özellikleri, pas özellik, diğer pas özellikleri gayet iyi. Çok üzerine durmuyorum. Güzel bir isim. PES iki bin yirmide kullananlar zaten biliyordur. Kanat olarak doğru bir isim değil. Kanatta kullanmayın Neymar'ı. Ya da kanattan kullanıyorsanız içeri doğru ara paslar atmaya çalışın. Dördüncü isim arkadaşlar da Kevin De Bruyne. Kevin'i da aynı şekilde arkadaşlar ofansif orta saha kullanabilirsiniz. Diğerlerine nazaran defansif özellikleri ve fiziksel teması daha iyi. Formunun sekiz olması çok iyi arkadaşlar. Her maçı istekli çıkacağı anlamına geliyor. E, dengeli pas, ara pası, tek pas gibi özelliklerin olması da muhteşem. O yüzden e, Kevin'i da Kevin De Bruyne'ı da buralarda kullanabiliriz. Bakalım neler gösterecek bize. Ban, e, Ronaldo'nun yedekleri bunlardan bir tanesi olacak. Hepsini deneyeceğim. PES iki bin yirmi bir çıkınca beraber yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim isterseniz çok merak edilen diğer bir konuya. Defansif orta saha olarak kimi seçmeliyiz? Arkadaşlar stoper olan Mascherano artık defansif orta saha oldu. O yüzden kendisini burada kullanabiliriz gibi duruyor. Özellikleri çünkü gayet güzel. Benim bir defansif orta sahadan istediğim fiziksel temas, top kazanma, defansif farkındalık gibi özelliklerin hepsi var. Oyun kurucu özelliği de var. Oyun kurucu ne demek? Top kendisindeyken diğer oyuncuları oyun kuracakmış gibi kendini konumlandırır. Yani hızlı ataklarda, kontra ataklarda top oyuncu kurucudayken daha hızlı kontra ataklar yaparsınız. O yüzden e, ben kendisini defansif orta saha kullanabilirim arkadaşlar. İkinci tercihte defansif orta sahada Kimmich arkadaşlar. Kimmich de orkestra şefi olmuş. Eskiden yok ediciydi. Artık orkestra şefi olmuş. Orkestra şefi ne demek? Kendini mümkün olduğunca orta sahanın gerisinde konumlandırır ama ataklara destek verir anlamında arkadaşlar. Yani atağı başlatan anlamında kullanılıyor. Yani eskiden Kimmich biliyorsunuz çok kayıyordu. Sağa sola fol yapıyordu falan. Artık o kadar fol yapmayacak. Defansif özellikleri aslında çok yüksek değildi ama çok top kazanıyordu. Artık o kadar top kazanamayacak ama pas özellikleri ve ileri destek konusunda mesela yerine orta, dengeli pas gibi özellikleri var. Bunlar uzun ataklarda size avantaj sağlayabilir. Top kesme, akrobatik uzaklaştırma konuları da defansa desteği anlamına geliyor. İkinci isim de Kimmich olacak arkadaşlar. Ee, bunu kullanabiliriz. Bakalım çünkü seviye olarak doksan beş. Şimdi Casemiro'ya gelelim. Casemiro da üçüncü tercihimiz arkadaşlar. Casemiro'nun da yine defansif özellikleri en iyi olan özel en iyi yerlerinden bir tanesi. Tek sıkıntısı ön libero olması arkadaşlar. Ön libero ne demekti? Stoperlere yakın oynaması. Yani orta sahaya değil de stoperlere yakın oynaması demek. Bunun bir avantajı bir dezavantajı var. Siz ataklara çıkarken size yardıma gelmiyor arkadaşlar ön liberolar. Genelde rakip atak yaparken stoperlerin bulunduğu yerde duruyor. Rakip verkaç yaparken mesela ya da uzun toplarda önde durduğu için mesela Rakibi kesebiliyor. Bu avantajı. Ancak atağa çıkarken hani bir göbeğe döneyim, Casemiro'ya atayım, oradan öteki kanada döneyim derseniz topu kaptırma şansınız çok yüksek olur. Ön liberoların böyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi geçelim isterseniz stoperlere. Yine çok merak edilen bir konu. Stoperlerde kimleri tercih etmeliyiz? İlk isim tabii ki Van Dijk arkadaşlar. Van Dijk fiziksel temas doksan yedi, defansif farkındalık doksan sekiz, top kazanma doksan altı. Konuşmuyorum özelliklerini, zaten hepiniz biliyorsunuz. İlk tercihim göbek stoper olarak Van Dijk arkadaşlar. Ee, yine PES iki bin yirmide de bunu kullanıyordum. PES iki bin yirmi birde de Van Dijk'ı kullanmaya devam edeceğim. İkinci isim De Ligt. Yine aynı şekilde e, fiziksel temas doksan beş, defansif farkındalık ve top kazanma çok iyi. E, adam markajı özelliği var, top kesme var, akrobatik uzaklaştırma var. Göbek olarak ikinci kullanacağım isim de De Ligt olacak arkadaşlar. Hızı düşük olduğu için göbekte tercih ediyorum. Üçüncü isim Varane arkadaşlar. Varane'ı sağda kullanacağım. Sağ stoper olarak doksan üç fiziksel temas biraz düşük. Defansif farkındalık ve top kazanma gayet iyi ama hız olarak doksan arkadaşlar. Sağda oynatacağım Varane'ı. Dörtlü stoper hattıyla oynuyorum biliyorsunuz. Ben sağ bek ve sol bek bende yok. O yüzden dörtlü stoper isimlerini hep seçiyorum. Üçüncü, dördüncü isim de Koulibaly arkadaşlar. Koulibaly'nin fiziksel temas doksan yedi. Top kazanma ve defansif farkındalık gayet iyi. Hız ve doksan arkadaşlar. Hızını biz biraz düşürmüşler. Ama yok edici özelliğinde olması kendisinden vazgeçmeyeceğimiz anlamına geliyor. Koulibaly de solda oynatacağım stoper arkadaşlar. Beşinci isim yedeklere koyacağım Ramos. Ramos da yine fiziksel temas düşük ama agresifliği, top kazanması ve defansif farkındalığı gayet iyi. O yüzden sağda oynatacağım bir stoper arkadaşlar. Bakın göbekte oynatmıyorum. Sağda oynatacağım bir stoper olarak sizlere de öneriyorum. Yedeklere koyacağım kendisini. doksan dört seviye oluyor. Son isim Klostermann. Klostermann'da şaşıracaksınız ama hız ve hızlanması doksan sekiz arkadaşlar. İnanılmaz bir yani olacak. Bunda da sağ stoper ya da sol stoper olarak oynatacağım arkadaşlar yine yedeklerde. İnanılmaz özellikleri var. Yani koşusu falan muhteşem. O yüzden yedeklerde vazgeçmeyeceğim bir stoper olacak. Son isim de yedek olacağını düşündüğüm Sanchez. Sanchez de sarı top arkadaşlar. seksen dörtten doksan iki oluyor. Fiziksel temas, defansif farkına, top kazanma çok iyi. O da yine aynı şekilde göbek stoper, sağ ya da sol stoper olarak oynatabileceğiniz süper bir isim. Stoper hattında önereceğim isimler bunlar arkadaşlar. Şimdi gelelim kalecileri isterseniz. Kalecilerde de bildiğiniz gibi kupayı kazanan takımın kalecisi Neuer. Neuer hücumcu kaleci, doksan yedi, doksan beş, doksan beş, doksan dokuz, doksan dokuz. Çok iyi özellikleri var. seksen dokuz seviyeden doksan üç seviyeye çıkıyor. Biraz açılıyor ileri doğru, bunun farkındayım ama bence oyunun en iyi kalecisi şu an Neuer arkadaşlar. Ee, haftanın oyuncusu Play of the Week gelebilir. O zaman işin rengi değişebilir ama bunlar gelene kadar en iyi kaleci Neuer arkadaşlar. Ben Neuer'i alıp oyuna o şekilde başlayacağım. Aklınızda olsun.
Kendisine bir de yedek seçmemiz lazım. yedi formu var aslında. Çok genelde düşük çıkmayacaktır ama yedek olarak da tabii ki Donnarumma'yı koyacağım arkadaşlar. seksen dört seviyeden doksan iki oluyor. Sarı kart. Sarı olmasının avantajı maliyeti düşük olacak. Özellikleri kötü değil arkadaşlar. Boyu uzun. Bakın gördüğünüz gibi sıçraması seksen üç kalmış. Bu kez düşürmüşler sıçramayı. Bu kötü olmuş. Ancak kaleci özellikleri gayet iyi. O yüzden yedeklerde Donnarumma'yı kullanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Benim genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. PES iki bin yirmi bir çıktığı zaman zaten testleri sizlerle beraber yaparız. Video biraz uzun oldu. Bunun için kusura bakmayın. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.